Yukarıda f, g ve h fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre fx çarpı gx bölü hx büyük eşit sıfır eşitsizliğinin çözüm kümesindeki farklı tam sayıların toplamı kaçtır? Arkadaşlar f fonksiyonundan başlayalım. Bunun negatif ve pozitif bölgelerini belirleyelim. Bakın buralarda fonksiyonumuz negatif. X ekseninin altında kalan kısım. Nerede nereye? Eksi ikiden küçük x değerlerinde fonksiyonumuz negatif. Hemen renk değişelim. Kırmızıya geçtik. Bakın üst kısım pozitiftir. Fonksiyonun pozitif olduğu bölge. Bu da nerede? Eksi ikiden büyük değerlerde arkadaşlar. Kökümüz burada kaçtır? Sadece eksi ikidir. Hemen buraya not edelim. Fx eşit sıfırdan x nedir? Kökümüz eksi iki. Başka yok. Şimdi geldik gx fonksiyonuna. Gx fonksiyonunda arkadaşlar köklerimiz eksi dört ile artı dörttür. Yani gx eşittir sıfırdan sıfır yapan değerler x eşittir eksi dört ve x eşittir dörttür. Yazmışken buradaki hx'in de sıfır noktasını yazalım. Hx eşittir sıfırdan x eşittir üç. Kökleri yazdık arkadaşlar. Tüm kökler bunlar. Şimdi geri kalan fonksiyonların bölgelerini belirleyelim. Bakın burada negatif, burada da negatiftir g fonksiyonu. Demek ki g fonksiyonunda eksi dörtten küçük tüm x değerlerinde negatif ve dörtten büyük tüm x değerlerinde de negatiftir. Buralarda da bakın g fonksiyonu pozitiftir arkadaşlar. Bu hangi bölge? Eksi dört ile dört arasındaki x değerlerinde fonksiyonumuz pozitiftir. Geldik h fonksiyonuna. H fonksiyonuna dikkat edin arkadaşlar. X ekseninin alt kısmı dedik bakın negatiftir. Bu da hangi, nereler oluyor arkadaşlar? X'in üçten küçük olduğu yerlere dikkat ettiniz mi? Hmm. Peki pozitif olduğu kısım var. O da bakın burası arkadaşlar. Böyle gidiyor. Bu ne, neresidir? üçten büyük x değerlerindedir arkadaşlar. Şimdi bunları hallettikse şimdi fonksiyonumuzun e, fonksiyon verilen bu denkleme ait daha doğrusu eşitsizlik tablosunu çizmeye çalışalım. Böyle karizmatik bir eşitsizlik tablosu olsun.
Hmm. Bu f için, bu g için, bu h için olsun. Bu da totaldeki işlem e, denklem için. Tamam. X değerleri fx, gx, hx, fx çarpı gx bölü hx büyük eşit sıfır. Dikkat edin yalnız burada arkadaşlar hx e, buradaki işlerde nedir? Payda kısmındadır. Paydadaki ifadeyi sıfır yapan x değerleri tanımsız. Demek ki x eşittir üç kökü tanımsız alınacak. Buna dikkat ediyorsunuz. Şimdi yerleştirmemizi yapalım. Eksi sonsuz. En küçük kökten en büyük köke doğru gidiyorsunuz sırasıyla. Öncelikle eksi dört. Sonra iki. Sonra üç. dört ve artı sonsuz arkadaşlar. F fonksiyonunun kökü eksi iki. Başka eksi iki kök müdür? Hayır. Sadece burada. G fonksiyonunun kökleri eksi dört ile dört. Eksi dört G'nin kökü, bir de dört. Tek katlı kökler. üç H'ın kökü arkadaşlar. Tamam, bunları belirledik. Yalnız ne dedik biz? H'taki tanımsız yapıyor. Yani çift çizgiye gitmemiz lazım. Ki karışmasın. Bunları bu çünkü üçü alamayacaksınız. üç dahil değildir çözüm durumda. Eşit sıfır olduğu için F ve G'yi sıfır yapan kökler de alınır. E, çözüme dahil edilir. Eksi dört, eksi iki ve dört sıfır sonuçtan götürür çünkü eşittir var. Tamam, onu da dahil ettik. Şimdi işaretlerimizi yazalım. F'te bakın. Eksi ikiden büyük değerlerde pozitif. Eksi ikiden büyük değerlerde pozitif. Eksi ikiden küçük değerlerde negatif. Grafikte gözüktüğü gibi. G fonksiyonuna bakalım. dörtten büyük x değerlerde negatif. Eksi dört ile dört arasında pozitif. Eksi dört ile dört arası pozitif.
Eksi dörtten küçük değerlerde negatif. Burada üçten büyük değerlerde h fonksiyonu da pozitif. üçten küçük değerlerde negatif gidiyor. üçten küçük değerlerde negatif. Tamam. Şimdi f çarpı g çarpı f çarpı g bölü h'ta ne yapacaksınız? Pozitif olan bölgeye almanız gerekiyor büyük sıfır dediği için. Eksi çarpı eksi artı bölü eksi eksi. Eksi çarpı artı eksi bölü eksi artı. Artı çarpı artı artı bölü eksi eksi. Artı çarpı artı bölü artı artı. Artı çarpı eksi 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 bölü artı ne olur? Eksi olur arkadaşlar. Pozitif olan bölgeye alıyorsunuz. Pozitif olan bölgeler arkadaşlar. Aldık. Çözüm kümesi bu iki bölge ve sıfır yapan değerler. Sıfır yapan kökler. Bunlar dahildir. Ç K eşittir. Eksi dört, eksi iki kapalı aralığı birleşim üç açık dört kapalı. Bu çözüm kümesindeki tam sayılar eksi dörttür, eksi üçtür, eksi ikidir ve dörttür. Toplamları ne olur bunlar arkadaşlar? Eksi beş olur. Bu da Adana. Şekilde fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre f eksi x çarpı fx artı iki küçük eşit sıfır eşitsizliğin çözüm kümesi bulunur. Arkadaşlar e, biz öncelikle f eksi x ve fx artı ikiye ait olan e, fonksiyon grafiğini çizelim. Tabi burada fx yardımıyla e, çizmeye çalışacağız. Şimdi e, bir eksen çizelim. Hatta diğerini de çizelim. Diğeri de hazır olsun. Şimdi f eksi x'i çizelim arkadaşlar. Buradaki ifade arkadaşlar x eksiden çarpılırsa parabol hemen e, yer değiştirir değerleri. altı eksi altıya gelir. Eksi iki artı ikiye denk gelir. Bu durumda arkadaşlar bakın fonksiyon, parabol eğrimiz şu şekilde olur.
Bu e, y eşittir f eksi x'in grafiği. Burası eksi altı arkadaşlar. Burası da eksi pardon artı iki. Tamam. Fx artı ikiyi çizelim. Buradaki x'e içeriden kaç ilave edilmiş? iki. Demek ki ne olacaktır bunun grafiği? iki birim sola kayacaktır arkadaşlar. iki birim sola kaydırıyorsunuz. Ee, eksi ikiyi iki birim sola kaydırsanız ne olur? Eksi dört. altı iki birim sola kaydırdınız ne olur? dört olur. Bu da böyle bir şey olur. Eksi dört artı dört. Tamam. Bu da y eşittir f x artı ikinin grafiği oldu. Şimdi bakalım fonksiyon nerelerde negatif, nerelerde pozitif. Bakın arkadaşlar fonksiyon üst kısmı bakın pozitif. X'in üstünde kalıyor. Hangi değerlerde tabi bu? Eksi altıdan küçük x değerlerinde. Bir de bakın burada pozitif arkadaşlar. Nerede pozitif? X'in ikiden büyük değerlerinde fonksiyonumuz pozitif. Bu kısım x'in altında kaldığı için negatiftir. Eksi altı ile iki arasındaki değerlerde arkadaşlar fonksiyonumuz nedir? Negatiftir. Geldik buraya. Eksi dört ile dört arasında arkadaşlar bakın. Fonksiyonumuz nedir? Negatif. dörtten büyük değerlerde arkadaşlar bakın. Üst kısım pozitiftir. dörtten büyük değerlerde bakın burası da pozitiftir. Eksi dörtten de küçük değerlerde fx artı iki pozitiftir arkadaşlar. Tamamdır. Köklerimiz de belli. Burada bakın köklerimiz eksi altı bunun için ve iki. Bu fonksiyon için eksi dörttür ve artı dörttür. Şimdi eşitlik tablosunu rahatlıkla çizebiliriz arkadaşlar. Hmm. X, f eksi x, f x artı iki, f eksi x çarpı fx artı iki küçük eşit sıfır olacak demiş. Tamam. Şimdi köklerimizi sırasıyla yazalım. Tabi öncelikle eksi sonsuz açılış artı sonsuz kapalıdır her zaman dedik. Şimdi kökleri sıralayalım küçükten büyüğe doğru. Eksi altı, sonra eksi dört, artı iki ve artı dört.
Eksi altı ile iki f eksi x'in kökleri. Hmm. Eksi dört ile artı dörtte fx artı ikinin kökleri. Tamam, bunlarla işimiz bitti. Şimdi işaretlerimizi belirleyelim. F eksi x'i, f eksi x'e geldik. ikiden büyük değerlerde bakın pozitif. ikiden büyük x'lerde pozitif. Eksi altı ile iki arası arkadaşlar negatif. Eksi altıdan küçük değerlerde pozitif. Fx artı ikiye geldik. dörtten büyük değerlerde pozitif. dörtten büyük burası. Eksi dört ile dört arası negatif bakın. Eksi dört ile dört arası negatif. Eksi dörtten küçük değerlerde pozitif. İkisinin çarpımına bakacağız. Çünkü bu da öyle söylüyor. Artı çarpı artı artı. Artı çarpı eksi eksi. Eksi çarpı eksi artı. Artı çarpı eksi eksi. İki artının çarpımı artı. Bunları da belirledik. Şimdi bize hangi bölge lazımmış arkadaşlar? Bize lazım olan negatif bölge. Küçük sıfır dediği için. Bir burası bir de burası. Peki eşit sıfır var mı? Var. Var. Eşit sıfır durumu. O zaman sıfır yapan kökleri de alıyorsunuz. Köklerini sıfır yapanları da aldık sınırları. Tamam. O zaman bu ikisinin birleşimi çözüm kümesi olur arkadaşlar. Çözüm kümemiz Ç K eşittir. Köşeli parantez eksi altıdan eksi dört kapalı birleşim iki dahildir kapalı dörde kadar dört kapalı mı? Evet, dört dahildir çünkü. Şekilde y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre f eksi x çarpı f x eksi bir küçük sıfır eşitsizliğini sağlayan farklı x tam sayılarının toplamı kaçtır? Şimdi bu soruda da arkadaşlar verilen grafik yardımıyla hem f eksi x'i çizeceğiz hem de fx eksi biri çizeceğiz. Sonra çözümümüze geçeriz arkadaşlar. Önce grafiği çizmek daha avantajlıdır sizlere. Çizelim arkadaşlar. Koordinat ekseni düzlemi lazım daha doğrusu.
X, Y, Y, X. Tamam. Hazırda olsun ikisi de. Şimdi çizeceğiz. F eksi x'i çizersek arkadaşlar ne olacak dedik? Bakın. İçerideki ifadeyi eksiden çarparsanız bunlar yer değiştirir dedik kökler. iki eksi iki olur. altı da eksi altı da altı olur. O zaman grafiği şu şekil olur. Böyle bir şey olur arkadaşlar. Değerlerimizi de yazalım. Eksi altı ve pardon, e, pardon, pardon. iki eksi iki olacaktı. Eksi altı da artı altı olur. Tamam. Bu kadar. Bu y eşittir f eksi x'in grafiği arkadaşlar. Şimdi fx eksi biri çizeceğiz. X'e eksi bir ilave edilirse grafiğiniz arkadaşlar bir birim sağa kayacak. Yani eksi altıya bir birim ilave etseniz eksi beş, ikiye bir ilave etseniz üç olur. Ona göre çizeceksiniz. Böyle bir şey olur arkadaşlar. üç eksi beş. Bu da y eşittir f x eksi birin grafiği arkadaşlar. Şimdi bakın bu ilk grafikte x'in üstünde kalan yerler pozitif. Yani buralar pozitif arkadaşlar bakın. X'in üstünde kalanlar pozitif. Hangi x'in değerleri? Eksi ikiden küçük değerlerde ve altıdan büyük değerlerde bu verilen fonksiyon pozitiftir. Peki bir renk daha kullanalım. Siyah kullanalım mecburen. Alt kısım ise x'in altında kalan kısım ise fonksiyonumuz negatiftir. O da hangi aralık bakın arkadaşlar? Eksi iki ile altı arasında. Burada negatiftir. Zaten eksi iki ve altı noktalarında da daima pozitiftir. Çünkü x ekseni kestiği için. Şimdi buraya bakalım. Bu fonksiyon da arkadaşlar bakın x'in alt kısmı burası. Burada negatiftir fonksiyon değeri. Hangi aralık? X'in eksi beş ile üç arasındaki değerlerinde. Negatif arkadaşlar. X'in üst kısmı bakın buralar. Buralarda fonksiyonumuz pozitiftir. X'in hangi değerleri için? Eksi üçten büyük değerleri, pardon üçten büyük değerleri ve eksi beşten küçük değerlerde fonksiyonumuz pozitifmiş. Bunları yazdık. Tamam, bitti zaten çözümünü söyle. Hemen işaret tablosunu çizelim ve olay bitsin.
Hmm. üç satır yeter bizim için. Tamamdır. Hemen buraya x değişkenini f eksi x fonksiyonu, f x eksi bir fonksiyonu ve f eksi x çarpı f x eksi bir fonksiyonu küçük sıfır. Değerlerimiz eksi sonsuzdan artı sonsuz arası. Şimdi değerlerimizi yazıyoruz küçükten büyüğe doğru. En küçük eksi beş kökümüz. Sonra eksi iki arkadaşlar. üç ve son olarak altı. F eksi x'in kökleri eksi iki ve altı. F x eksi birin kökleri eksi beş ve üç. Kesik kesik yapalım böyle. Ha. Tamam. Şimdi burada arkadaşlar f eksi x fonksiyonun grafiğine bakalım. altıdan büyük x değerlerinde fonksiyonumuz bakın pozitif. altıdan büyük yere pozitif. Eksi iki ile altı arasındaki değerlerde negatif bakın almış. Eksi iki ile altı arasında negatif. Eksi ikiden küçük değerlerde fonksiyonumuz pozitif. Zaten dikkat edin. Artı tek katlı kökü gör. Burada başlamamız bile yeterlidir. Artı bakın tek katlı kökü gördü eksi olur. Eksi, eksi, tek katlı kökü gördük artı, artı diye gitti. F x eksi bir fonksiyona bakalım. üçten büyük x değerlerinde fonksiyonumuz pozitif. üçten büyük değerlerde pozitif. Eksi beş ile üç arasında fonksiyonumuz negatif olur. Eksi beş ile üç arası bakın negatif, negatif. Eksi beşten küçük değerlerde pozitif olur. Şimdi iki fonksiyonun çarpımına bakalım işaret incelemesinde. Artı çarpı artı artı, artı çarpı eksi eksi, eksi çarpı eksi artı, eksi çarpı artı eksi, artı çarpı artı artı olur. Buradan da arkadaşlar bize ne lazım? Küçük sıfır yani negatif bölgeler lazım. Bir burası negatif olan bölge, bir de burası lazım. Bu durumda çözüm kümesi Ç K eşittir eksi beş eksi iki açık aralığı birleşim üç altı açık aralığı. Bu aralıktaki tam sayılar arkadaşlar buradan eksi dört ve eksi üç gelir.
Burada ise arkadaşlar dört ve beş gelir. Bunların toplamı da iki olur. Bu da Bursa. Şekilde fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre eksi fx eksi iki çarpı f eksi x büyük eşit sıfır eşitsizliğinin çözüm kümesini bulalım. Bulalım arkadaşlar. Öncelikle bakın eksi fx eksi ikinin grafiğini çizelim. Sonra f eksi x x'in grafiğini çizelim. Çizmeye çalışalım arkadaşlar. Böleyim. X, Y, X, Y. Öncelikle arkadaşlar eksi fx eksi ikinin grafiğini çizelim. Bu dışarıdaki eksi parabolün kolları aşağıysa yukarı doğru olacak. Onu gösterir. Ee, sonra ne yapılacak? Ee, iki birim sağa ötelenecek. Şimdi bu noktada iki birim sağa ötelenecek. Eksi altı eksi dörde gelecek. iki de iki ilave ettiğiniz dörde gelir. Kollar da ne olur dedik? Yukarı doğru olur. Hmm, tam bu şekilde olur arkadaşlar. Eksi dört artı dört. Bu eksi f x eksi ikinin grafiği. Şimdi f eksi x'in grafiğini çizelim. Burada arkadaşlar sadece noktalar işaret değiştirir. Eksi altı artı altı olur. iki eksi iki olacak şekilde bakın grafiğimizi çiziyoruz. O da böyle bir şey olur. altıya eksi iki. Bu da y eşittir arkadaşlar f eksi x'in grafiği. Şimdi bölgelere bakalım. Nerelere pozitif, nerelere negatiftir. Bakın üst kısım x ekseni üstünde pozitiftir. Pozitif, pozitif, pozitif. Ama nerelere pozitif? X'in bakın burada dörtten büyük değerlerinde ve x'in eksi dörtten küçük değerlerinde eksi fx eksi iki fonksiyonu negatiftir. X ekseninin altında kalan kısımda, pardon pozitiftir bunlar. Ee, x eksenin altında kalan kısımlarda negatiftir arkadaşlar. Hangi tanım aralığında? X'in eksi dört ile artı dört arasındaki değerlerde fonksiyon negatiftir. Geldik buraya.
Bu grafikte ise arkadaşlar x eksenin alt kısmında bakın böyle negatiftir. Alt kısımda negatiftir. Bakın. X'in eksi ikiden küçük olduğu değerlerde ve x'in altıdan büyük olduğu değerlerde fonksiyonumuz negatifmiş. X ekseni üstünde kalan kısımda fonksiyonumuz pozitiftir. Tanım aralığı ise eksi iki ile artı altı arası. Demek ki eksi iki ile artı altı arasında f eksi x fonksiyonu pozitiftir. Tamam, bunları hallettikse o zaman ne yapmamız gerekiyor? Geriye arkadaşlar eşitsizlik tablosunu çizmemiz kaldı. Böyle bir, iki, üçüncü bir satır da lazım. Yeter bizim için. Böyle. Şimdi dolduralım tablomuzu. X değişkeni eksi f x eksi iki fonksiyonu f eksi x fonksiyonu eksi f x eksi iki x eksi iki çarpı f eksi x, bu ne olacak? Büyük eşit sıfır. Eksi sonsuz artı sonsuz arasındaki kesişim noktaları yazıyoruz. De, e, köklerimiz eksi dört, artı dört, eksi iki ve altı olmak üzere. Bunları küçükten büyüğe doğru sıralıyoruz arkadaşlar. Eksi dört, eksi iki, dört ve altı. Şimdi e, eksi f x eksi iki fonksiyonunun arkadaşlar kökleri hangileri? Eksi dört ile artı dört. Tek katlı kökümüz. F eksi x'in kökleri arkadaşlar bakın eksi iki ile altıdır. Eksi iki ile altı tek katlı kökler. Böyle kesik kesik yapıyorsunuz. Biraz yamuk gibi de idare edin size, ne yapayım ben.
Şimdi işarete geçtik. Bu fonksiyonun grafiğine geldik. Bakın. dörtten büyük x değerlerinde fonksiyonumuz neymiş? Artı. dörtten büyük kısımlarda artı. Eksi dört ile artı dört arasına bakın. Eksi. Eksi dörtten küçük değerlerde artı. İkinci fonksiyon. Grafiğe baktık arkadaşlar. altıdan büyük x değerlerine bakın. Eksi. Eksi iki ile altı arasına bakın. Artı. Eksi iki ile artı arasına artı. Eksi ikiden küçük değerlerde eksi. Eksi. Eksi diye gitti. Şimdi bu ikisinin çarpımına bakıyoruz. Artı çarpı eksi eksi. Eksi çarpı eksi artı. Eksi çarpı artı eksi. Artı çarpı artı artı. Artı çarpı eksi eksi. Bizlere neresi lazım arkadaşlar? Büyük eşit sıfır. Büyük dediği için pozitif bölgeler lazım. Bir de eşit sıfır var. O zaman denklemlerin köklerini de alacaksınız. Eksi dörte dahil, eksi iki de dahil, dört de dahil ve altı da dahildir. Çünkü tamsız da yapmıyor. Bu durumda çözüm kümesi Ç K eşittir. Eksi dört, eksi iki kapalı aralığı, birleşim dört, altı aralığı. Bunlar da kapalı tabii. dört altı da dahildir.